Merhaba canlarım, ben Porsuk abla. Çikimanki T V'ye hoş geldiniz. Çikimanki T V'de komik videolar, komik videolar seni bekliyor. Haydi sıradaki videolarımızı izleyelim. Ay bu da ne? Ne güzel akıyor su ya. Bu sudan biraz içsem mi? Annem dövmeden ağzımı dayayıp da içsem. Aman annem geldi. Ay ay annem geldi. Eşek sıpası seni. Ben sana demedim mi musluğu ağzını dayayıp da içme diye? Gel buraya bakayım. Aman götünü başını da değdirdi suya. Biz onu nasıl içeceğiz? Ay seni babası kılıklı. Gel buraya çabuk sıpa seni sıpa. Gel buraya çabuk. O götüne götüne vuracağım senin. Gel buraya, gel buraya. Seni sıpa. Hep kendin yedin keltoş çocuk. Biraz da bize ver. Oh. Biraz da bana ver ya. Biraz da bana bana. O benim, o benim, yeme yeme. Biraz da bana ver ya. Hep bunlara veriyorsun. Kendin mi yiyeceksin keltoş? Yemişsin yemişsin bak. Pufuduk pufuduk olmuş yanaklarım bize. Tamam tamam. Ay evet kızlar, bir saat kırk dakika otuz saniye oldu diyete başlayalı. Hadi yürüyelim yürüyelim. Aman üf, buna da dön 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 bitmiyor. Aman Allah. Hadi hadi bakalım. Hadi hadi. Ha, buzdolabı mı bana seslendi? Buzdolabından ses mi geldi? Börekler, pastalar. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Devam devam. Devam etmem lazım. Hadi bakalım. Hop hadi kızlar. Evet evet böyle yürüyoruz. Allah'ım sabahtan beri yürüyorum, bitmiyor bu. Dön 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 dolaş bitmiyor. Aman yağlı götümü eritmem lazım. Yağlı göbeğimi eritmem lazım. Hadi. Bugünlük Çikimanki T V'nin sonuna geldik. Tekrar komik videolarla sizlerle olacağız. Hoşçakalın.